Selamlar efendim, 3.7 yamasının ana etkinliği oyunumuza eklendi. Bu etkinlikten yaklaşık 1000'in üzerinde köken taşı kazanıp aynı zamanda yanında ücretsiz bir yay elde ederekten bunu kademe 5'e kadar çıkartabileceğiz. Bu mağazada görmüş olduğunuz tüm ödülleri etkinliğin tüm kısımlarını tamamlayarak alabileceğiz. Bu yüzden ben de size etkinlikte neler yapmamız gerekiyor bunlardan bahsedeceğim. Bu arada değinmeden geçmeyelim. Etkinliğe katılım şartlarımız macera rütbenizin 32 veya üzeri olması gerekiyor. Ritio kaçış planının bitmiş olması gerekiyor. Inazuma'yı açarken görevimiz. Bunun dışında kedilerin, zarların ve kartların savaş alanını dünya görevini tamamlamış olmanız gerekiyor. Bu da kartları açmış olduğunuz dünya görevi. Zaten bunları tamamladığınız vakit şu parantez içerisindekileri yapmanıza gerek yok. Bunları atlayabiliyorsunuz zaten. Anında etkinliğe geçiş yapabiliyorsunuz. Hikayemizin ise 4 farklı aşaması var. Bunlar zaten ikişer gün aralıklarla açılacak. Bunları açıldıkça yapmaya özen gösterin. Hem Charlotte ile beraber de vakit geçirirsiniz. Hem de köken taşı kazanabilirsiniz. Şimdi bizi ilgilendiren asıl kısmı gelelim isterseniz. 4 farklı aşamamız var etkinliğimizde. 4 farklı türümüz var ve bunların farklı farklı aşamaları bulunuyor. En basitinden başlayalım isterseniz. Hareketli mekanik tablo çağrıda olayımız şu. Bizim o çark etkinliğimiz vardı ya, çark etkinliğinde sadece tek yapmamız gereken şey çarkların yerini değiştirerek hepsinin dönmesini sağlamak gibisinden bir olayımız mevcut. Örnek vermek gerekirse burada yüzeyleri değiştirebiliyoruz. Mesela yüzey 1'deyken yüzeyleri değiştir dersek bu seçiliyken bununla yerini değiştirebiliyoruz. Değiştirilebilir yüzeyler zaten burada gözüküyor hangileri birbirleri arasında değişir diye. İşte mesela 3'ü seçerek biz buradan dilediğimiz çarkı koyabiliyoruz. İşte bu gelsin bu gelmesin şeklinde diye. Ya da buradakini kaldırabiliriz eksi tuşuna basarak. 1 numarayı seçeriz mesela, orta dişli deriz. İşte 4 numarayı seçeriz burada, büyük seçeriz gibi. 2 numarayı da seçip buradan ben orta derim mesela, hepsini çalıştırmış olurum gibi. Bu şekilde etkinliği tamamlayabiliyorsunuz ve buradan köken taşı bonusunu da elde edebiliyorsunuz. Elde edebiliyorsunuz. Bonusunu Türkçem kaydı. Zaten bugün ayılamadım bir türlü. Kedilerin peşinden koşturacağım diye. Neyse, ikinci tabloya geçelim biz. İkinci tablodaki ödülleri de toplayabilmek için burada değiştirmek şart mı emin değilim ama yüzeyler sadece 1-2 arasında değişiyor. Aslında değiştirirsek daha iyi olabilir sanki. Burası çok sol köşede kalmış. Şöyle yapalım. Yüzeyleri değiştirelim. Aa, bir dakika. 1 ve 2 burası zaten. Ha, buraya geçirsek tabii daha iyi olur. O zaman 2 numaralı sütuna al büyük dişliği koyduk. 3 numaralı sütuna da büyük dişliği koyduk. 1 numaralıya da gittik. Ortaya koyduk ve tamamlayıverdik. Evet. Bu kısım bu kadar basit. Şimdi asıl kısma geçelim biz isterseniz. Burada zaten bazı kartlarımızın resimlerini görüyoruz. Tablolarını açmış oluyoruz burada da. Etkinlik kısmına tıkladıktan sonra burada ödülleri toplayabiliyor olmamız lazım. Çarkları açtık ve buradan ödülleri kapı verdik. İyi, güzel. Aa, pardon. Tabii ben buradaki yön ok tuşuna tıklayınca bir an öteki kısma geçecek sandım. Buradaki hareketli tabloları da yine siz dilerseniz dekorasyon olarak eve yerleştirebiliyorsunuz. Dingin çay çaydanlığına.
O zaman bir sonrakine geçiyoruz. Şimdi birçok kişinin favorisi kart oyunu. Acaba buradan mı girmemiz gerekiyor? Bir deneyelim diyelim. Tamam. Burada kart oyununda siz de istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi kartlar verebiliyor deneyebileceğiniz şekilde. Bu yüzden hani kafanıza göre oynayabiliyorsunuz birazcık. Abo, ilk hamle aşaması başlangıcında iki oyuncu da tüm karakter kartları için 2 enerji kazanır. Ha, neredeyse ultileriniz full şekilde oynayabiliyorsunuz eğer 2 enerji istiyorsa karakteriniz. Zar atma aşamasına girildiğinde iki oyuncu da element zarı atmak zorunda kalmaz. Atılan zarlar 8 kararsız element zarı ile değiştirilir. Yani sürekli biz dilediğimiz kartı kullanabileceğiz. Belli bir element şartımız olmayacak. Bu yüzden rahat bir oynanış ile beraber başlıyoruz. Amber Klee ve Barbara destesine karşı. Burada önerilen kartlarınız var mesela. Bunların büyük ihtimalle enerjileri düşük olduğu için bu şekilde öneriliyordur. Mesela buradan zorluğu seçerek ciddi bir düello diyerek daha da zorlaştırabiliyorsunuz bunu. Venti, Diluc ve sadece bu kartları mı kullanabiliyoruz? Abo bir dakika. Aa, daha fazlası olmuyor mu? Ya da kaydırmak falan mı gerekiyor diyorum, kaydıramıyoruz da. İyi, önerilenleri kullanalım o zaman dedi. Ben de rastgele bir takım kurmuş oldum ama neyse. Ciddi düelloya başladık efendim. Girelim. Yani bize de seçmiş olduğumuz kartlara göre bir deste hazırladığı için aslında o kadar da fazla problem olmuyor sizin adınıza. Yani nasıl olsa bize kartlarımızı veriyor. Biz sadece gelen kartlara göre oynayacağız şeklinde takılıyoruz aslında. İyi, buradaki kartlar bu şekilde dursun. Diğerlerini değiştirelim. Evet, kart oynama etkinliği gerçekten geldi oyuna. İnanılır gibi değil. Başlayacağımız karakter aslında Okenoid olabilir. Çünkü burada bizim yadigarımız var. Yadigarı kuşanmak isteyebiliriz. Okenoid ile beraber başlayalım. Gerekirse minyon falan çağırırız. Tamam, iki enerji geldi. O zaman şöyle yapalım. Biz o enerjiyi bir anda fullleyiverelim. Hemen ben burada yadigarımı kuşanıyorum. Ardından yemek neyi varmış ya? Sonraki element patlaması fazla 3 hasar verir ultisi. Abo. Daha ulti kullanamıyoruz ama iki tane minyon çağırabiliriz aslında şu anda. Çağıralım gitsin. Agresif oynayalım. İki tane minyon çağırdık rastgele. İkisi de hasar veren minyonlar olarak denk geldi. Güzel. Enerjimiz de fullendi. Öteki tur kafasını sıkabiliriz. Ne olur vurma Amber, dur. Amber'ın güçlü olduğu yerler. <laughs>
A few moments later.
Aa. Ciddi ciddi dayak yedim ve eğlendim bu kadar hızlı bir şey. Oha, Amber dövdü beni tamamen. Diğerleri vuramadı bile. Bu nasıl kart? Yemin ediyorum tadım kaçtı. Xiao'yu kullansam nasıl olur acaba? Xiao çok agresif. Diluc güzel gider aslında. Okinoid ile beraber güzel gidiyor da. Amber çok alan vuruyor be. Aa, bir dakika, Kayaki kullanayım. Karakter değiştirdikçe ultisiyle güzel hasar verir aslında. Tamam. Ciddi düelloda bu sefer bu şekilde seni döveceğim Amber. Hazır ol. Kaya ile beraber başlayıp buz tutulması yaşatacağım sana. Bunlar dursun. Yani bunlar durmasa da olur açıkçası. Bunlar diğerleri de durabilir gibi sanki ama. Tamam, diğerleri durursa biraz daha ideal olur diye düşündüm. Bu yüzden bu şekilde bir başlangıç yapıyoruz.
Değişerek oynayacağız paso. Şimdi Kayı'nın hemen şu kartını kullanmak istemiyorum. Can yenileme özelliği olduğu için birazcık bekleyebilir. Gerçi Amber anında ulti atar ama neyse.
これで決着をつけるね。
Bir sonraki aşamada kullanırız.
も う逃げ道はないよ。
O kadar dert değil. Amber'ı acilen düşürmem lazım. Yani gerçekten lazım ama biz karakter değiştirdiğimizde büyük ihtimalle bizim şu... Pardon. Bunu Diluc'a vereceğiz. Klee'ye geçecek. O yüzden şöyle yapalım. Şimdilik şunu kullanalım. Can yenilesin ve ardından turu sonlandıralım. Önce biz vuracağız en azından diyecektim de ben tabii karakter değiştirmediğim için önce vuramayacağım. Şu şekilde vurabiliriz. Karakter değiştireceğiz. Ne olur artık oynayabilirim. Ya da Okine'yi de oynayıp... Bir şey diyeyim mi? Okine'yi de oynayacağım ya. Minyon çağırayım, minyonlarla beraber hasar vereyim bari. En azından rakibi de dondurabilirsem güzel olabilir. Ulti atamayacak şu anda.
よいしょ。
Evet. İyi ki ulti atamadı. Evet. <laughs> Ben yok oluyorum şu anda, imdat. Şunları çağırayım bari.
水の形は常に移ろいゆく。ドッカン花火。
Abo. Valla dayağı yedik ya. Beceri kullandıktan sonra hasar ver diyor. İmdat. Ne olur durun. Yalvarırım bu kadar vurmayın. Şu karakterin birazcık acıyı verin. Daha ne kadar vuracaksın ya? Of. Ne olur yeter, durun. Vurmayın artık Okino'yu değil mi? Şunu kullanayım artık bari, yapacak pek bir şeyim yok. Şunu kullan artı olarak, artık bunu kullanmanın vakti geldi. Minyonlarımın süresi uzun olsun bari de onlar iş yapsın. Biz alanda yokken bile.
ダメダメ。
Şimdi Diluc'a geçip benzetmenin vakti geldi Amber'ı.
水は永遠に消えぬ。
Evet. Maalesef. Hızlı bir geçiş yapmış olduk en azından.
ちゃ ん と練習したんだから。
Geçir Diluc. Hadi Amber'ı düşürebiliriz artık, vakti geldi.
もう逃げ道はないよ。
Eyvah. Aa, inanılmaz gerçekten. Kalan cana bak ya. Ne kadar çaresiz kaldım.
Bir de Barbara ile değişti. Barbara ulti atıp iyileştirme. Hayır dur. Yalvarırım dur. Hiç sırası değil. Aa, Barbara'yı aslında direkt ulti atıp onu eleyebilirim. Bir dakika. İhtimali var. Evet, Barbara geçti, iyi oldu. Doğrudan aradan çıkacak. <laughs> Tamam geliyor. Geliyor. Ulti geliyor. Ultiyi yola bakalım Diluc. Şak. Güzel. Doğrudan ona hasar verdik.
ちょっと頭がこんがらがってきた。
Amber seni Kaeya ultisiyle geberteceğim. Gerçekten. Bunu yapmam lazım. Seni Kaya'ya geçerek mahvedeceğim. Bay bay Amber. Kendine iyi bak. Çok sinir oldum. Hiç uğraşamayacağım öyle. Aman düz vuracağım, aman bilmem ne yapacağım. Kaya ile o kadar ulti attık, bir işe yaramış olsun. Oysa ki baştaki kartı kullanırım diye düşünüyordum da en sonunda zafer aldım. Allah'ım ilkindeki o yenilgi neydi öyle? Çok korkunçtu. Evet, şimdi bu kart kabusunu size yaşattıktan sonra artık diğer etkinlik kısımlarına geçebilirim diye düşünüyorum. Şimdi bir de Fey'nin kısmı var. Bu Fey'nin kısmında bu sefer bir kapışmaya giriyoruz. Kapışmada yine rastgele zarlar dönüyor etrafımızda. Bizim dönen rastgele zarlarımız eğer oynadığımız karakterin elementi ile aynı çıkarsa daha çok güçlendirme alıyoruz. Yani ne kadar çok aynı elementi denk getirebilirsek o kadar iyi. Ekstradan güçlendirme de kullanabiliyoruz. Yayılma ve şiddetlenme tepkimesi hasarı %40 artar. Oo. O zaman Cyno, Nahida, Yelan ve Kuki Shinobu. Hadi bakalım. Bu takım akar arkadaş. Şimdi zaten aşağıdaki zarlarda bu zarlar daha fazla gelecek diyor. Bu yüzden bu karakterlerimiz daha da fazla güçlenecek. Monacığım çekilir misin? Kızım ekranı göremiyor. Dur. Geç şuraya. Hah. Tam da monitörün önüne geçmiş. Hiçbir şey okuyamıyorum. Benim yüksek monitör almam gerekiyormuş. Ne bileyim ben kedi alacağım o zaman hiç akıl edemedim. Ayağı yükseltilebilen monitörlerden almak şartmış yani.
これこそが知恵の伝。
Evet, kedi alacaklar lütfen aklında bulundursun.
撤収。
Benim Yelan da ne takılı şu anda? Ha tamam, Aqua takılıymış. Bir an şüphe ettim de acaba ne takılı diye. Bak şu an T'ye bastım mesela. Ekstradan güçlendirmem geldi. O an elektrik zarım da çok fazla diye daha da güzel bir şekilde hasar geçirmiş oldum. Su zarım mı fazla? Su zarına geçip oynuyorum mesela. Hop.
糸よ、工作せよ。
Burada rakip sayısı ne kadarmış? Ben onda pek dikkat etmedim gerçi ama. Ha, seçkin düşmanlar var. Ha pardon. Sadece süre sınırı var sanırsam şu anda. Ha, dönebildiğin kadar dön diyor yani bu bana. Döneriz. Cyno oynamayı seviyorum böyle. Yayında pek oynayamıyorum <laughs> Cyno'yu. Şimdi herkesi, izleyicileri dünyama davet edip durduğum için Cyno'yu tek başına anlamının pek bir anlamı olmuyor. Nahida alanda pek olmuyor maalesef ki yanında.
私のお 家にいらっしゃい。
O yüzden ben de Cyno'yu genelde tek başıma oynamayı tercih ediyorum. Daha sonra bana diyorlar ki sen hiç burada Cyno'yu oynamıyorsun. Açık dünyada tek başına ne yapsın bu canım karakterim? Maalesef ki reaksiyonsuz iş yapamayan karakterlerden birisi. Ondan ötürüdür.
邪魔をするな。
En azından bu gibi etkinliklerde oynayabiliyorum da aynı ihtiyacımı gideriyorum ben de.
Karakter çok keyifli geliyor ama ya. Hani vuruş animasyonları çok hoş. Şu ekranda çıkan göz olayı çok iyi. Cyno da Cyno. Keşke konsları yani takım yıldızı bu kadar fazla geride olan bir karakter olmasa da daha iyi değerlendirebilsem. Hani daha fazla takım yıldızı çıkartıp bilmeyi düşünebilseydim. Ama maalesef ki öyle bir durum yok. Pek değmiyor.
工作せよ。
Aa, başarım açtım. <laughs> Ben aşırı çiçeklenme başarımını mı açmamışım? Ne yaptım? Ben galiba gerçekten başarım açtım az önce de. Şeye basamıyorum ki. ESC'yi basamıyorum. Etkinlikten çıkar sanırsam. Abi birazdan kontrol edeyim. Ciddiyle açmış olabilirim. Allah Allah, güya Abyss'te ben pasif şey yapıyorum. Aşırı çiçeklenme oynuyorum da burada denk geldi. Çoklu rakip denk geldiği için sanırsam. Neyse, buradaki puanı almış olduk yeterince. 8080 oldukça yeterli. Çık diyelim. Şimdi ben hemen şuradan başarıma bakacağım. Gerçekten almış mıyım? Ha, gerçekten almışım. Neyse. <laughs> O zaman şimdi etkinliğin geri kalan kısmına bakalım. Son bir tane gezi etkinliğimiz kaldı. Bu gezi etkinliği için bize konum veriyor sanırsam. Şu ödüllerimizi toplayalım. Buradan da bir yığın bilet geliyor. Bu arada silah ödülünün alabilmek için biletleri toplamış olmamız gerekiyor. 1000 bilet karşılığında silahımızı alabiliyoruz ve ilk günden silah alabilmemiz mümkünmüş. Güzel. Hemen ben silah almaya gidiyorum. Ödülü aldım. Şu an biletlerimizi kullanmış olduk mu? Olmadık. Biletimiz harcanmıyor da. Direkt doğrudan buradaki biletleri de mağazada harcayabiliyoruz. O sadece şey hani, bu kadar bilet topladıysan etkinlikte yeterince iş yaptın, artık iyi ücretsiz bir şekilde alabilirsin. Yayı zaten Tighnari ve Ganyu şu an çok güzel bir şekilde kullanabiliyor. Buradaki doğmuş popa mumunu aldıkça da buna kademe basabilirsiniz. Bunların hepsini toplayın zaten mağazadaki her şeyi alabileceksiniz etkinliği bitirdiğiniz sürece. Bu yüzden ben bunları takas edeyim, alayım hemen kenarda bulunsun. Bir de silahı etkinlik süresince geliştirirseniz daha az taş kullanarak daha fazla seviye atlatmış oluyorsunuz. Bu açıdan etkinlik süresince silahı geliştirmeniz önemli eğer ki kasmak isterseniz. Son bir tane etkinliğimiz kaldı. O da harikalar turu. Bu daha çok etrafta parkur yapacağımız bir etkinlik diye hatırlıyorum. Hemen gidelim şuradaki Yidilerin rüzgar heykeline ve etkinliğimize başlayalım aşağıda koşturaraktan. İyi yakını koymuşlar en azından, o kadar fazla koşturmuyorlar şu anda. Şimdi mücadeleyi başlat dedik. Ve evet. Hatelli turun adı yanında çıktı. Ha, böyle basit bir tane parkur yapmışlar ya. Her yamada olduğu gibi. Her iki yamada bir garanti böyle bir tane parkur etkinliği geliyor. Hemen koşalım. Ama burada direkt kendimiz duruyormuşuz. Dur, ben o kadar etkinliklerde bize otomatik taşımasına alışmışım. Bekliyorum acaba ne zaman beni ileri götürecek diye. Gitmişken kelebek toplayayım da. Kristal çekirdek kıtlığı yaşıyorum. Aa! Enayi gibi ekstradan space'e bastım, düştüğüm duruma bak.
Yazıklar olsun. Adam o kadar büyük kolaylık yaptı benim için.
Ben bilerek atladım aşağı. Kesinlikle bilerek atladım ki kelebek alayım diye. Hepsi yanıltmaca. Tamam, etkinliğin bitiş çizgisine ulaştık zaten. Çok kısa yapmışlar. Damgayı vurduk şak diye. Abo. Tamam. Mondstadt damgasını elde ettik sanırsam. Etkinlik ayrıntılarına geri dönelim. Buradan daha ödülümüzü alalım. Evet, bu kadar. Bunda zaten 4 farklı aşaması varmış. Diğerlerinin de yine aynı şekilde bölge bölge gelecek olan aşamalarımız bulunuyor. Bunları da zaten ikişer gün aralıklarla atacağız daha çok. Evet, ikişer gün aralıklarıyla gelecek etkinliklerimiz aklınızda bulunsun. Hani bir gün yazdığına bakmayın, bir gün 12 saat gibi bir şey yazdığı için orada aslında o şekilde gözüküyor. Evet, etkinliğimiz bu şekilde. Hani içeriği fena değil. En azından deste oluşturmakla uğraşmanız gerekmiyor. Sadece dilediğiniz karakteri alıp oynayabiliyorsunuz burada. Ama yine de bu oyun içerisinde tabii ki sadece bu etkinliğimiz gelmedi. Burada Diana'nın hanına gidecek olursak orada bir adet daha etkinliğimizin gelmiş olması gerekiyor ama köken taşı kazandıran bir etkinlik değil. Şampiyonlar arenası var. Burada siz bir deste oluşturuyorsunuz. Desteniz ile beraber, aynı desteğiyle beraber 5 zafer kazanmanız gerekiyor. Amacımız bu. Arena kaydı da yapabiliyorsunuz zaten burada bir deste oluşturaraktan. Ama şans parası nerede kazandırıyor, nerede kazandırmıyor hiçbir şey yazmamış da acaba burada var mı etkinlikler kısmında? Mücadeleni başarıyla tamamlarsan kullandığın destedeki karakter kartları o sezonki şanlı karakterler kaydında yer alır. Bunun olayı buymuş anladığım kadarıyla. Yani benim pek uğraşacağım bir şey değil açıkçası ama kartonu sevenler için en azından bunu da söylemiş olayım dedim. Evet efendim, etkinlik videomuz bu kadardı. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz peki etkinliği eğlenceli buldunuz mu? En azından kartonu düşündüğümüz kadar zorlayıcı değilmiş. Peki siz Amber'ı yenerken hangi kartları <laughs> kullanmayı tercih ettiniz? Belki benden daha verimli kartlar kullanabilmişsinizdir. Öneri yapabilirsiniz yine yorumlarda başkalarına. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.